Staggered as far as
ESENLİKLER herkese. Bugün Valheim oynuyoruz. Son zamanlarda Twitch'te çok görüyordum. Çok oynanıyor. Gerçekten de eğlenceli ve 500 MB bir oyun bu.
Come on. I'm cool. I'm cool.
Beni asıl şaşırtan. O yüzden çok grafik, görsel beklemeden fakat içerik ağırlıklı bir oyun. Şimdi birazdan göreceksiniz Forestvari, Rustvari etkileşimler var. Biraz girdim baktım ben. Karakterimi de yarattım gerçekten tam bir Viking. Gördüğünüz üzere sapsarı, uzun sakal, uzun saç.
Charles, thanks for the 13 months off support. Charles, welcome back. Thanks for subbing once again, brethren.
Şimdi Discord'umu açıyorum arkadaşlarla. Oyuna dalıyoruz.
Here we get a lot of leather. That's cool because all that leather
Açtım.
He.
can be
Ha, şey yok.
Emre'cim kurdun mu canım?
Ah, here it goes to the village. See?
Kurdum diyor.
Emre saçını yıkamaya gitti.
Now we go down here to the village.
Kuruluyor dedi.
Saçını yıkamaya mı?
Ha,
<laughs>
Açara, damara,
We're on the right path.
Burak yine ilk geldin.
kenara. Şifremizi girelim.
Not for you. It's an RPG game.
Hoş geldin.
Like Witcher, I It's better, in my opinion.
Beyler yayını alttan açsanıza. Çaktırmadan. 160p.
And I did like The Witcher.
Allah.
Diyordu Allah'ın Resulü. Acaba dini
Evet. You feel cold. Gerçekten.
Emre yine teyzesiyle tartışıyor.
Oğlum. Ha. <laughs>
<laughs> Nasılsın Burak'cığım?
Abi şimdi
Görüşemiyoruz ne zamandan beri.
bu taşlar var. Bu taşlarda ne diyor? Bu antlers ne demek lan? Branch of iron. Crack the rocks and bring down dağları indiriyormuş diyor. Bak çatlak.
Bunun niye sesi bu kadar yüksek lan?
His voice howling. Oo, böyle edebi bir dil var.
Settings, graphics.
Nasıl gireceğim abi ben sizin server'a?
Tamam, burada hikayeler falan yazıyor. Bunları çevirmesek de olur. Çok önemli değil.
Dayınız size kötü oyun aldırır mı?
Abi şimdi bakın.
Okey.
Öncelikle özellikle yeni başlayanlar.
Karakter kurmamız gerekiyor değil mi?
Sen kurmadın mı daha?
Yok kanka, ilk defa karakter aç.
Şimdi biz dünden kalan bir iki item kalmış eşyada.
Ha.
Neyse. Sen aç gir. Öncelikle toplayıcılık yapacaksın. Yerden odun, taş.
Evet.
Yerden mi toplayacağım yoksa ağaç kesebiliyor muyum?
Kanka önce yerden. Önce odun ve taş bulup balta yapman lazım.
evet.
Balta yaptıktan sonra tabla.
Craft nasıl açılıyor abi?
Ben açtım karakter.
Taba bas.
Direkt Emre'nin serverına katılıp yapmayalım mı?
Ben öyle yapıyorum zaten şu an.
Too hard. Oak kesemiyorum.
Toplamayalım mı?
Güzel. Direkt Emre'nin serverına gireceksin.
O geçiş yok mu abi bu?
Tamam, Emre'nin serverına nasıl katılıyoruz abi?
Start dedikten sonra göreceksin. Arkadaşın oyununa gir falan var. Aha yoruldum. Hareket etmiyor lan adam.
Evet.
Ne oluyor lan? Encumbered mı?
Connect.
Aa şey yük şu.
Ender hoş geldin. Insipiens. Ahmet'ti galiba.
Ha, atalım.
Nerelerdesin? Abi maça girdim, bitince geliyorum. Tamamdır Ali Ender.
You could eat another bite. Pişmiş bir yemeğimiz var mı? Yok.
Her şeyi yaptım bakalım kasacağım.
Ne var? Mantarımız var. Mantar yiyelim.
Insipiens TV nerelerdesin be oğlum hiç? Oğlum yanlış şifre dedi.
Ay.
Şifre ne?
Ha.
Ya Ursa ya.
Denedim onu, olmadı.
Ben girdim.
Ya,
Jükülent kurmuş aslan kardeşim benim.
Oğlum bir kartal aldı götürüyor.
Kartal var.
Alper.
Kanka işte bu hikaye anlatıcısı.
Bununla konuş. Ya benim anladığım oyundan çok oynamadım ama belli raidler yapacağız.
Bayağıdır evde değildim, o yüzden yoktum oralarda.
Belli yaratıkları keseceğiz. O zamana kadar hayatta kalmaca.
Hoş geldin tekrardan o zaman. Abi büyük harflerle mi koydu bu enayi şifreyi acaba?
Şimdi
Hoş geldin tekrardan kankim.
Büyük harf küçük kardeşim ben yazdım direkt ya.
ya map'i de şurası neresi lan?
Biz hep buralardaydık vallahi.
Bunu ben bilmiyorum.
Seni bekledik bekledik gelmedin.
Direkt sizin yanınızdan mı geliyorum ben yoksa
Direkt yanıma geleceksin.
Long ago, the Old Father Odin united the worlds.
Arda sıkıntı bir dayı ya. Aha.
He threw down his foes.
Bak şimdi. Önce toplayıcılığınızı yapın siz. Mesela beriler meriler var.
Benim tipe bak Alper.
<laughs> Dur bakacağım.
<chuckles> Alper geliyorum seni yemeye.
Slumbered uneasily, but it didn't die.
Bak şimdi. Burada chest var mı?
Ha böyle yumruk mu atacağım?
Chest yok. Bak şimdi. M'ye bas. Visible to other players de map'te birbirimizi görebilelim.
Aşağı bakmayacağız arkadaşlar.
Toplayıcılığı yumruk atarak yapıyorum abi.
Bugünkü yayın mottomuz bu.
Aynen öyle. Aşağı asla bakmayın. Şu berileri toplayın, yiyecektir.
Ama abi şey demişler orada, aşağıdan gitmeyin demişler Alper. Doğru mudur?
Yalan yalan yalan.
Yalan.
All cops are bastard. Aa, aşağıda canavarlar var. Erdem bak gel. Şu taşları maçları al.
Mı döveceğiz canavarı hocam?
Al şu taşları maçları.
Abi ben hala kuştayım ya.
Mushroom al. Şu yaratığı öldüreceğim ben.
Bu kuş bizi ne zaman atıyor aşağı?
Kafana yok ettim lavuğu.
Down, down, down.
Bak sopayla tekme tokat.
Vurayım mı?
Kanka yumruk da geliştirebiliyorsun. Bak taba bas. Ortada üçgenler var. Ona basınca skill'ler görünüyor mesela.
Ben okçu olmak istiyorum. Okçu olmak var mı?
Orta.
Vardır. Var.
Sadece kılıç mı? Aha.
Kanka güzel bir yerleşim yeri alayım Erdem gel. Salaklar gelene kadar. Düz alan.
O.
Aha Zevzex burada. Siz neredesiniz abi?
Sen map'i aç.
Dolanıyor.
Visible to other players yap. Görürsün. Gerçi sen bizi görürsün yapmasan da.
Bak abi şimdi ben seninle
Şeyler mi yemem lazım?
Evet. Sizi hala göremedim. Burada görevler var galiba.
M'ye basarsan görürsün.
craft nasıl yapıyorum? Hammer. Stone Axe Club. Heh.
Ben yine ağırlığım da olacak.
Kuşlarla konuşuyor lan bu deli. Evet.
Bir tane wood lazımmış craft.
This Magical Stones vs. Geç.
Aa, buralar çok dağılık. Gene düzlük bir yer bulamayacağız ha.
Peki club mı yoksa ileride başka bir şey yapabilecek miyiz? Biliyor musun onu?
Ne yapacağız?
Club.
Sanırım bu doluyor tekrar. Evet.
Daha başka şeyler yapılıyor ileride.
Ananı.
Oğlum unarmed pirinç topluyorum.
Burası güzel yeşillik bir alana benziyor ama taşlar var ya.
Spanzo, hello.
Hello.
Kova kovalıyor.
Inventory'yi öyle mi açıyoruz?
Hayır, tabla. Şunları yok edeyim ben bir. Ben bunları hatta yumrukla öldüreyim ya.
Şimdilik bir şey toplamıyor abi.
Ha.
Ben buna vurunca toplaması gerekmiyor mu Erdem?
Allah ölüyorum lan.
E ile kanka.
Yumruk kasayım dedim.
Birbirimize friendly fire var mı bu arada?
Ha güzel.
Var da açıp kapatabiliyorsun onu. Ben kaçıyorum vallahi.
Kapatalım mı başta?
Toplayalım abi.
Kanka şimdilik kapatabilirsin.
Delik mi?
Enerjim çok çabuk burada.
Sonra birbirimizi döveriz.
Var mı Friendly Fire?
Elimdekine bak. Vurdum.
Açıp kapatıyorsun onu.
Necktail.
Yok ettim burada, yaratıkları öldürdüm. Abi Emre salağa da gelirse inşallah oyunu...
İnşallah. Oh. Vur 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 vur. Erdem.
Onurcan nereye kurulalım lan?
Bravo.
Bilmiyorum ki şu an hiç hani açılmadık da map'te.
Bunu
Ben işte geziyorum şu an bak.
Çevirmemiz lazım.
biraz açılalım abi.
Aa çok güzel yer buldum. Gel gel, tamam burayı yaparız.
Aa burada da kuş var. Okey, topla diyor. Wood and stone.
Benim yanıma doğru gelin.
Ama bunda bir şey yapılmıyor.
Ben hatta base atmaya başlayayım dur.
Ama oyunda sağlak solak da mı var? Sağa vurduğum yumruk daha çok vuruyor. Yoksa bana mı öyle geldi?
Ya sen Z misin? Ne anlatıyorsun ya?
Sen kafayı yemişsin. Sana öyle gelebilir.
Set misin sen ya? Bu alana yaparız evi, tamam dur. Ben halledeceğim şimdi. Workbench yapayım.
Bir de Alper biliyor musun? Oyunda class gibi bir şey var mı? Ben healer olacağım cart curt.
Lan ne klası ya.
Craft'ı nereden açıyoruz?
500 megabayt oyun ne klası ya.
O da mı tab'dan?
Evet.
Ben şu an Erdem'le Metin'i gördüm de Alper sen neredesin?
Craft.
Kanka map'ten beni bulursun.
Baltayı nasıl craftlıyoruz? Ana vurma lan bana.
Ben buraya kurulacağım. Burası güzel. Hem deniz kenarı hem nispeten düz.
Erdem yardıma gel. Onurcan beni bu kesiyor Onurcan. Vurun şunu.
Kim oğlum?
Bilmiyorum kanka, Emre mi bu? <laughs>
Lan sana
Heal nasıl yapacağım?
Emre mi bu kanka?
yok.
Heal için yemek yemen lazım.
İç oldu bize.
Vur vur Erdem.
Erdem de
Aa, bunu
Erdem Allah
<laughs>
yapabiliyoruz mu? Yapıyoruz, tamam.
belanı versin bana vur.
Lan gelsenize gerizekalılar.
Oğlum önümden çıksana.
Kanka bir dakika, burada Emre'yi öldürüyoruz.
Kaç Erdem. Kaç lavuk.
Emre'yi öldüremezsiniz PvP'si açık değilse. Abi niye yapmıyor bunu?
Arkada taş var. Bu
Heh.
Abi niye yapmıyor bunu?
Emre map'te beni bul, güzel bir yer buldum gel.
Ne oldu bizim arkadaşımıza iş oldun. Şimdi hap ettik seni.
Abi şimdi küfür edeceğim ha.
Ha? Hap oldun.
Vallahi küfür edeceğim.
Ha, lavuk.
Geliyorum kanka, geliyorum.
Geliyoruz biz de. Craft ekranını tab'dan açıyoruz ha.
Yok abi buraya yapmıyor.
Evet.
Tamam.
Enayinin ilaç ettik Alper.
Erdemciğim soru soruyorum. Canım nasıl doluyor?
Yemekle.
Yani mushroom.
Mesela.
Böğürtlen, mushroom, et. Benim gördüklerim bu kadar.
Et. Et yoksa pasta yiyelim mi Emre Bey?
Şuradan yapar mı? Abi kanser olacağım.
Pasta.
Yanına eklemiyor ya.
Alper gidiyorum.
İyi.
Kanka ekleme işi oğlum
Keşke ilk yapsın.
Kanka sen baltayı nasıl yaptın Erdem?
açlıktan ölüyormuşum ben.
Var o da tabda işte.
Bende stone yok galiba.
Vallahi kanser olacağım amına koyayım.
Kanka her şey bakış açısı. Bakış açısını genişletmen lazım.
O. Abo kaçın kaçın kaç oradan.
Oğlum gelsenize
Kanka
Bunu yanına eklemiyor.
buraya.
Emre bu işi gel çöz.
stone nereden buldun?
Yerde var bir sürü, görmüyor musun? Stone nereden buldun diyor. Havada kanka uçuyor bak.
Şunlar mı?
Güzel adam.
Oğlum bunlara damage veremiyorum ben.
Damage değil, ele toplayacaksın.
E ile toplayacaksın kankam. E ile.
Aa çocuk zor. Alper.
Yani güzel yer bulmuşsun sen buraya.
Alper'lerin yanına
Ben bu Erdem'i zorlayacağım
Aa, bu
Tamam abi.
büyük ihtimal.
tunik bitmiş. Bunu nasıl repair etmeyi de bulamadık abi bir türlü.
Oğlum ben bir dikeni atıyorum biliyor musun Alper?
Ben kolayını buldum.
Yere atıyorum vallahi.
Ben de öyle yapıyorum. Da vardır
Kanka
Mete.
herhalde ya.
Google'la çıkar ya.
Mete.
Efendim kanka.
Kestiğim ağaç diğer ağaçları yıktı. Her yer kesilmiş oldu.
Bravo.
Sen var ya.
Alper şimdi bunu bu yana uzatmak için buraya geliyorsun kanka. Tam şu açıdan basıyorsun.
Ben bir...
Neredesiniz
Şimdi biz
Oğlum buradan
dayılar?
toplayıcı dönemde miyiz?
ya ne oldu?
Ben bir tane daha ağaç bulmam lazım ki bir tane hamur mu? Ayda. Stone axe yapayım.
Encumbrance var mı?
Neyse ben azıcık yemek tüketiyorum.
Alper burası ne güzel yer lan.
Her gelen aynı şeyi diyor.
Bunlar neredeler abi? Saçma sapan bir yere.
Cenneti bulmuş.
Vallahi güzel yer bulmuş Alper. Ha bu workbench mi yaptın Alper?
Ha. De devamını yapamıyorum şu an ya.
Nerelerdeydin? Ahmet?
Ama bize roof diyor.
Hiç yüzünden mi evde değildin?
Roof ne alaka?
Şöyle yapsam.
Hayır olmadı. Üst üste oldu şu an.
Ama öbür türlü tutmuyor ki kanka. Tam yanına oturtamadım ben yani bak.
Tamam da bak işte bu yöne uzatmak için buradan bakarsan daha kolay uzatırsın. Yani bu yönden bakarak.
Erdem domuz var solda. Keselim mi onu?
Nerede?
Al, senin odunu yanlışlıkla aldım
Aha geyik de var.
Geyik daha iyi.
ben yere attım.
Ya al bir şey değil, keserim de ben. Kanka bak.
Domuz eti haram mı kanka?
Bu açıyla hiç görünmüyor.
Kaçıyor lan.
Ama gözükmesi lazım ya.
Aa bir dakika.
Ha? Ha yaptın işte tamam
Biraz ağaç.
Ha.
doğru olanı böyle.
Tamam dur. Tamam anladım.
Bana bir tane dayı.
Bunun için bak büyük ihtimal ok.
Anladım anladım.
Hatta gel buraya.
Tamam.
Kanka bak bunların altında böyle bir şey yön var görüyor musun?
Yürü.
Erdem, Mete ağaçları
Evet.
Onu kullanarak yapmak daha iyi yani simetrik falan oluyor.
keserken açısına dikkat edin, üzerine devriliyor.
Kanka geliyoruz oraya. Bir yanınıza gelirim de biz orada
Hiç üzerinize
Şu
toplayıcılığımıza
devrilmesin, dikkat edin.
taşı kırmamız lazım.
devam edelim.
Taşları nasıl kıracağız acaba? Aa yok, gerek kalmadı. Aa süper, tamam.
Resin ne lan? Resin diye bir şey buldum.
Resim reçine
Ben anladım mantığını.
Hammer kırıyor olabilir.
gibi bir şey. Ben az yemek yiyip geleceğim.
Ya git lan nereye gidiyorsan.
Bir şey soracağım. Benim üstümde damlalar akıyor böyle. Ne o? Kanıyor muyum şu an? Islak mıyım?
Hayır, ıslaksın.
Ne yapmam lazım? Ateş mi yak?
Sırılsıklamsın şu an.
Alper.
Sıcak.
Ben gideyim de Onurcan kankim bana yardım etsin.
Arkanda öcü var.
Beni kovalıyor puşt.
Mis gibi ben size base yapıyorum buraya. Sıkıntı yok.
Ben de ağaç.
Geliyoruz kanki.
Ağaç keseyim mi Alper?
İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz.
Ağaç keselim arkadaşlar.
Oyunun grafikleri de ilk etapta
Oba Alper deniz kenarı bir daha.
Aynen.
kötü geliyor göze ama şu an Alper bunun altı böyle boş olacak mı kanka bu? Kırmasın.
Alper dayınız size.
Ha, dur küçük küçük ben bir oraya şey dikeyim dur.
İşte
Pol dikeyim. De bunu dur bakayım nasıl ayarlayacağız.
Oğlum bura çok güzel yer lan Alper.
Ha.
Vallahi.
Güzel ya. İyi denk geldi.
Bir de şey lazımmış bize.
Aa boşa gitti bu.
Ney?
Roof yapmamız lazımmış.
Yapacağız kanka çatısını da bir önce şey temeli atsak da.
<laughs> Ben bir yapayım, yıkılırsa bu Emre buralara <laughs> diker şeyler.
Abi önce çatıdan bak.
Onurcan benim tipime bak.
Neredesin lan? Allah belanı vermesin sen. Oğlum öyle kapkara Viking mi olur lan?
<laughs> Harbiden o ne?
Manyak.
Kanka benim baba Amerikan tarafı.
Neandertal lan bu, Neandertal.
Aha, dandelion buldum. Emre'nin canı niye bu kadar az?
Dayak yemiştir. Dün Emre'nin kafasına bir tane koydum, lavuk öldü.
Aa, kuş geldi.
Furniture.
Kuş geldi abi.
Ateş yapamıyor. Ha, wood yok. Ben bir wood çekeyim şurada.
Ne keseyim ben? Odun mu lazım Alper'cim?
Odun biraz lazım şu an.
Dayı tamam. Benim canımın solunda yanıp sönen bir şey var. Ne o acaba?
İşte yediğin yemekler onlar.
Ben daha yemek bulamadım.
Etkisi geçiyor herhalde gittikçe. Ya şu kanka can asla full olmuyor.
Aynen.
Bir de canın altında değişik bir böyle 3 tane şey iç içe girmiş bir şey var.
Açlık. Ha, onu bilmiyorum evet.
Aa,
Anlayamadım.
Ağaç kestiğim.
buraları iyice açalım.
Evet, ağacın niye öyle
Keşke evi biraz daha yukarı yapsaydık.
Aa yok Alper artık buraya yapamıyor kanka.
Oğlum nereden kesersen
Buraya yapınca yıkılıyor bak. Şuraya.
Ha.
Bak.
Dur bakayım o zaman oraya bir şey deneyelim.
Buraya artık şey atmak lazım.
Oh, kolon deneyelim. Ve onu oturt. Ha, şöyle tamam tamam.
Erdem ne taraftan kesersen ağacı o tarafa düşer. Ben sana öğreteyim.
Kanka demin yaptık biz.
Hayatta kalma dersleri. Hayatta kalma dersleri 101.
Tamam şimdi.
Sen rahat ol. Abin senin dayın burada, senin dayın. Evet.
Aa, kırmızı gösteriyor hala. O niye öyle oldu ki? Dur bakayım. E bu kolonu boşa mı diktik aslanım biz?
Oğlum ben Isengard'lıyım oğlum.
Harbiden abi.
Aa, bu tarafa oluyor ama o tarafa olmuyor, anlamadım.
Bende 50 tane olmuş bu. Nasıl dikiyoruz Alper bunları? Göster bir söyle kanka mesela.
Hammer yapman lazım önce. Tap'tan hammer yapacaksın.
Hammer yaptım.
Sonra hammer'ı al eline, sağa tıkla, menü açılıyor.
Yap.
Tarafı olmuyor. Diğer taraflara oluyor.
Crafting.
Evet, diğer tarafa oluyor, onu anlamadım ben de.
Build. Buraya ha.
Biraz daha öne yapmaya çalışacağım. Biraz odun kasayım mı?
Evet. Ben koyuyorum kanka bak. Buraya bir tane koydum Alper.
Atalım mı yoksa tamir mi edelim?
Olduğum yerde. Yemekten dolayı mı o?
Tamiri ben bilmiyorum ya. Ya o yüzden yeni yapıyorum bir şey kırıldı mı. Onu da atıyorum.
Yemekten dolayı mı benim?
Kanka Alper bir gel.
Lan kaç.
Lan lan lan.
Onurcan.
Allah belanı.
Ne oluyor lan?
Ha buraya yanlış geldi ha.
Erdem Allah belanı vermesin.
Bence gayet güzel oluyor şu an.
Oğlum.
Ben diye bu arada evi güçlendiriyorum. Siz rahatta kalın.
Isengard'lı çocuklar.
Bunu nasıl? Peki bir şeyi seçtim.
Oğlum yemek de kasmamız lazım.
Onu nasıl döndürüyorum?
O ne oğlum?
Yemek.
Beyler.
Onu?
Nasıl Mete? Şeyle mouse'un orta tuşuyla.
Anladı Onurcan. Ha.
Tekerle. Mouse tekeriyle.
Oğlum biraz daha şeye yakın evi yapsaydınız ya. Denize.
İkinizi içine mi yapalım Erdem?
Kanka burası iyi. Aynen.
Yemek problemimiz var yalnız.
Şimdi şöyle şuradan bakalım.
Benim gittikçe canım azalıyor şu an. Niye? Aç mıyım?
Oğlum buraya uzatacak mısın Alper?
Şu bir tık daha yapacağım şuraya. Şu an oluyor.
Yemek problemi var.
Kolon tuttu.
Nasıl aşacağız? Hiç çevrede toplanacak bir şey de bulamadım ben.
Vur vur dağcı komando.
Tamam. Bende var ya raspberry, dur.
Çevreyi geziyorum da var mı bir şeyler diye.
Şöyle de oluyor ha.
20 tane raspberry attım bak.
Kanka benim gittiğim yerde şu an Alper canım azalıyor.
Erdem ipnesi çöktü.
Neden? Şey mi?
Erdem çöktü. Can açsındır.
Açlıktan mı?
Kanka nasıl döndürüyoruz dikeceğimiz şeyi?
Bak hiç Erdem oralı oluyor mu? Adama atsana yemek.
Bana da atsana Erdem.
Nerede? Ben neyi aldım? Ben bir şey almadım.
20 tane. Ya sen aldın.
Üstünde olduğum için kendi aldı herhalde.
Bu ne?
Ya
E tamam sende yani sonuçta. <laughs>
Nasıl yiyoruz abi bunları peki?
dayı hani olay mı yapacağız sürekli ya?
Sağa tıklayacaksın kanka. Inventory'de.
Hala odunum yok.
Ya bu dikeceğimiz şeyi nasıl döndürüyoruz?
Allah'ım. Ulan
Ananı
Bunlar yenmiyor.
mouse topunla ya.
ne yaptı oraya ya?
Oğlum burayı niye kırdın Erdem? Oğlum Alper bu Erdem senin yaptığın yeri kırdı.
Orta tuşa basmayın. Orta tuş kırıyor.
Tam geri yapsın o zaman.
Abi ben bilmiyorum ki nasıl yapılıyor.
Eat another bite. Ya yiyelim yiyelim.
Ağzına sıçayım.
Ben yapayım abi.
Ya bir kasa dikin de yaptıklarımızı koyalım ya. Ben böyle dikiyorum o zaman.
Ya bir şey dikme, illa dikmek zorunda mısın? Git bir şeyler topla ya.
Kanka üstüm dolu.
Tamam al, Allah Allah dur. Rastgele bir şey dikme.
Chest diktim buraya bir tane ha.
Ya bu Erdem var ya.
Ya hala chest diktim diyor Allah'ım ya.
Hah ben düzelttim abi, rahat olun. Erdem yemek açacak mısın bize abi?
Hadi hocam. Attım ya oğlum hepsini.
Kanka
Bende bir şey yok şu an.
Lan yaratık geliyor.
yemeğin Alper yedirmiyor. Mesela çilek yiyorsun, bir daha yemek istediğinde yiyemezsin.
Evet başka bir şey yiyebilirsin kanka. O sol alttaki etkisi gidene kadar başka bir şey yemen lazım. Ulan vurun şu.
Ok yok mu abi ya? Ok yap.
Birbirimizi yaktınız, ben gidiyorum.
Hocam bu meşaleyi al hele.
Dur şu taşın dibine bir ben size bir yemek station.
Evet. Ben şu... Kur kur kanka. Bu Erdem'le olacak iş değil bu.
Hammer'ım patlamış ya. Üf.
Ben bir sürü odun ve branch koydum abi şeye. Ananı you died mı? Ağaç düştü üstüme.
Dedim sana.
Beter ol.
Salak.
Ama ağaç o tarafa düşmüyordu abi. Grafik hatasından gitti.
Enayi. Ya grafik hep grafik hatası Erdem. Enayi Erdem.
Ne oldu? Uyan. Ne oldu he?
Oh eti de koyduk.
Bunu da öğrenmiş olduk hocam.
Chest. Bu boş. Baltanızı niye chest'e koyuyorsunuz mesela?
Salak olabilirler.
Bak bu yemekleri şey yapmayın. Oğlum bak bu Cooking Station'a gelince bir cook item E bir de birden 1-8 çıkıyor ya, o ne?
Onun mantığını ben de tam anlamadım.
Aa benimkinin şey canı bitmiş. Ben bir tane daha son aksı at.
Chest'e ben de biraz üstümdekileri koyuyorum.
Al yemeğin birini. Diğerini de alın bak yanmasın.
Ben alacağım şimdi, benim ihtiyacım var zaten.
Ben şimdi oraya yeni bakacağım bir tane.
Nasıl alıyoruz abi?
Ulan E'ye basacaksın.
Heh, bak.
Ha, benim herhangi bir cookable item'ım yokmuş.
Tuniğimizi giyelim.
Ben ana armut mu kassam ya?
Basar mısın?
Yumrukla böyle.
Güzel. Şimdi
Cookable item yok. Evet.
Craft Station.
Evi yapmayı devam edelim mi Alper?
Kanka mesela şimdi biz Craft Station'ı kullanabilmek için evi bitirmemiz lazım. Yani ilerleyebilmek için zaten bu evi yapmamız lazım.
Tamam.
Çatı vesaire.
PlayStation içinde.
Mesela bir duvar çekmemiz lazım falan filan. Daha bunu önce biraz odun kasayım ben.
Görevleri nerede görüyorsun?
Neyi?
Olmadı.
Nerede görüyorsun şunu yapmamız lazım diyorsun ya.
Üstüne kullanmaya gidince öyle gösteriyor. Gel sen buradan öldüğün eşyalarını al hıyar.
Ne var ki orada? Bir şey yok oğlum.
İyi ben bakarım. Hiçbir şey yokmuş harbiden. Allah seni kahretsin.
Bıraktım ya şeye.
Ya şu kalsın mı böyle acaba ya? Bunu nasıl kırıyoruz?
Müzikleri çok güzel bak. Müziklere focus.
Peki bir şey kırmak nasıl oluyor? Bir şey yaptım beğenmedin.
Kanka hammer'ı al, orta tuşa bas.
Ben orta tuşa kırıl.
Hammer'ı aldım.
Eti taktık yanacak. Neyse aldım.
Şunları geri al.
Aa, reçine düştü lan.
Ya sinirlen.
Reçine bir işe
Şimdi yumruk yumruğa gireceğim burada.
Yandı mı lan? Yandı, Allah kahretsin. Et yandı.
Aa Flint. Et mi yandı?
Hayır, yanabilir.
Hocam lütfen etleri yakmayalım.
Yanabilir. Olabilir.
Bilir. Gibi. Flint toplayalım.
Oğlum bu
Abi daha
Flintstone.
Bang bang bang.
item'ı ne yapacağız? Durability'si bitti.
Neyi bitti kanka?
Alper.
Kanka durability'si bitti item'ın. Ne yapayım? Atayım mı yani?
Çöp.
Ya ben atıyorum ya. Denize menize at gitsin ama.
Yak yak.
<laughs>
Aa, kurbağa var burada.
Okey.
Çünkü repair'ı bulamadım. Herhalde workstation, ya workbench'ten olacak herhalde o. Ben bilmiyorum ama.
Ya da en azından sökebilmek lazım o item'ı hani.
Ben sanırım açım abi.
Ne de halafı belli, yolu da belli.
Evet abi. Balık tutabiliyor
Buraya bir tane sağlık
Merhaba.
muyuz?
meşale dikelim.
Ey. Dışarıda kalırsın, kila gelir birden ve tiz gang gang.
Gang gang gang.
Anın oğlum suya girince canı gidiyormuş.
Yani boğulabilirsin tabi.
Canım, olabilir.
Oğlum yüzüyor, yüzerken canı gidiyor.
Güzel. Ben biraz daha şimdi odun yapacağım.
Saçmalığa bak. Aa buralara şey de mi dikebiliyorsun?
Yemekler hemen pişiyor, uzaklaşmayın. Kömür olur yoksa. Hemen alın yani.
Oğlum ben sadece kuklayabiliyorum. Şu an yemek toplayamıyorum. Fırında yemek yok mu şu an?
Lan üstüne koyuyorsun, 10 saniye sonra bir daha E'ye basıyorsun, alıyorsun yani. Çok basit.
Ne kadar zor. Bunu kafada üretmek için ne yapmak lazım Alper?
<laughs> Hocam biraz sudoku çözmeye ihtiyacı var Mete'nin.
Hani düşünmek için bunu.
Kanka ben daha item toplamamışım.
Islandım.
Yakacak etim yok.
Tamam işte yaratık öldür, şey öldür. Geyik meyik
Ben ıslandım.
Nerede abi?
domuz bir sürü şey var.
Ateşin yanındayım. Kurumuyorum ya.
Kurbağa öldür. Hepsinin eti yeniyor bu oyunda.
Aa, Necktail.
Ah. Öyle olabilir mi böyle bir şey? Lan
De kuşu da belli.
Oğlum ben 3 saniye bile beklemedim.
bunlara niye vuruyor?
Direkt pişti hepsi.
Kanka bekleme. Bende öyle 3 tane kömür var üzerimde şu an.
Afiyet olsun.
Necktail. Bizde de hiçbir şey yok.
Şimdi ben biraz odunum var.
Yazıklar olsun.
Duvar çekmeye başlayacağım.
Potato hoş geldin Potato. Batu. Onurcan Batu seninle konuşmak istiyordu.
Niye?
Diyor hem çete gelmiyor bu adam diyor. Hem burada gelmiş bizi şeflik taslıyor diyor. Kim lan bu diyor.
Ben yanıyorum.
Ben ona tanıtırım ya.
Wood wall. Yanarsın babacım yani.
Aney yardım edin.
Ateşe gidersen yanarsın.
Yandım anam.
Erdem senin burada loot'un var.
Doğru.
Alsana kanka. Eski loot'un duruyor.
Kanka bir bok yok onda ya.
Arkası neresi, önü neresi?
Dur geleyim alayım.
Böyle.
Oo.
Aa bunu...
Biri çökmüş ki o loot'a.
Bir dakika.
Çökmedim oğlum ya. Baktım da almadım içini.
Onurcan gel sen de biraz ilerlere gidelim.
<laughs>
Onurcan şu ormanın içine bir girelim.
Oğlum şu evin içine de bir ateş yapın da dışarıda soğuk hissediyorlar.
Gidelim.
İçeri yapamaz.
Onurcan bunlara bir şekil yapmamız lazım.
Şurada duralım şöyle. Oh. İçimiz bir ısınsın.
Oyun içi konuşma yok mu bunlarda ya?
<chuckles>
Bunda fena RP dönebilir. RP.
Erdem. İşimize bakalım.
Yapıyorum hemen abi.
Oğlum ben şu an Forest'taki canavarlar değil miyim? Onurcan.
Ya senden, ben zaten senden korkuyorum ki seninle bir de ormanın derinliklerine gittik yani.
Buga buga duga.
Onurcan.
Şu oyunun parlaklığını arttırabiliyor muyuz ya?
Onurcan şu dalgaya bir bak bendeki be.
Tamam. Bu da high ya.
Ses geliyor.
Very high yap, yapıştır.
Çektim ki odunu.
Tamam.
Hangisi daha makbul Onurcan? Aksla mı saldırmak, odunla mı?
Bu meşaleyle kanka yanıyor aynı zamanda.
Lan.
Alper sakin ol kanki, ben de yardım ediyorum sana. Kapıyı nereye koyalım? Kapıyı bu öne koyalım değil mi? Merdivenin oraya.
Aa. Aslında kapıyı...
Kanka merdiven yaptım ben buraya bir tane.
Buralarda hiçbir şey yok lan.
Dur bak şurayı bir yıkayayım. Kapıyı buraya koyarız. Bir dakika şu odunları bir toplayayım.
Aa geldi burada. Gel lan buraya eşşoğlu eşek.
Yolu da belli, konu da belli.
Ya stamina kasmamız lazım ya.
Şimdi bir de kapı lazım değil mi buraya? Bu neymiş? Wood. Evet.
Requirement.
Bir tane var ha.
Bir dakika.
Beni yaktın dayı.
Duvarı daha ince duvar yapabiliyor muyuz?
Kanka Map kapalı.
Wood gate. O zaman şuraya bir 3 tane, bir dakika.
Burada iki tane enayi biz ilaç ettik.
Dayınız hemen şuradan. Dayınız olmasa var ya.
Hapettik çocukları.
Emre'ye kalmışsınız, Emre'ye.
Ateşi söndürdüm.
Aman Alper, aman hocam dikkat edelim. Wood door, wood gate. Gate mi yapayım, door mu yapayım? Hangisini istersiniz?
Gate yap.
Tamam.
Niye yapmıyor buraya? Arkadaşım şuraya. Güzel kardeşim. Bak canım kardeşim.
Ha, şunu sil.
Oğlum ben gölgelerde gözükmüyorum lan Onurcan.
Heh.
Gözükmezsin tabii de bu oyunda akşam karanlığı da pis ha.
Karanlığı harbiden pis karanlık oluyor oraya.
Missing requirements.
Alac gibi hocam.
Ha, oğlum odunu Alper şuraya bir wood gate eklesene kanka.
Ha, şöyle ya. Ha şöyle ya.
Yanına ters ekleyeceksin.
Nereye lan?
Ters.
Emre'nin olduğu yere mi?
Emre'nin olduğu yere ters ekleyeceksin ama.
Aa buraya merdiven mi yap? Vay amına.
Evet. Güzel olmamış mı? Oğlum siz Emre dayınıza güvenerek hata ettiniz.
Olmuş.
Forest'ın third person modu, bir de bir tane 2D oyun vardı, ona benziyor. Güzel, eğlenceli.
Oğlum burada bir kapı daha var. İki tane mi yaptın sen?
Kanka iki tane, bir dakika.
Aa senin
Nereye kayboldun?
Aa ters yapmışım.
müteahhitliğine sokayım ben.
Kanka dur, ters yapmışım. Dur bekle.
Kurt sesi geliyor lan.
Bak bunun şey yapacağız. Bir tarafını bir tarafına kanka. Dur. Ama odun toplamam.
Aa, burada bir geyik var ama bir yıldız var yanında.
Var mı?
O ne?
Allah Allah. Geliyorum dur.
Hocam premium geyik.
Harbiden nasıl oluyor o iş? Ben ok istiyorum ya. Ok nasıl yapacağız hocam?
Odun içine koymadınız mı hiç? Ben şunu alayım da o lazım olur bize.
Erdem nerede lan premium geyik?
Ben PvP açtım galiba ama kapatamıyorum.
Aa, bir daha tıklarsan kapatırsın.
Odun toplamaya gidiyorum Alper. Biraz odun
Aa.
Tamam.
toplamam lazım. Ali Ender hoş geldin baba.
Buraya kaçtı premium geyik hocam.
Ha şöyle ya.
Hocam meşale de bitti.
Oğlum bu kapıyı niye yapamadın sen?
Kanka ben yapacağım şimdi onu, bekle. Geyik yapıyorum.
Erdem dönelim eve ya.
Normal doğru değil.
Üstünü nasıl kapatacağız?
Aa, o oku kıramıyorum lan. Too hard diyor.
Çabuk Emre gelmeden düzgün bir ev yapmamız lazım.
Evet, bazı ağaç.
Aynen öyle. Allah'ım esirgesin. Dün yaptığı bir ev var.
Aa, premium geyik burada hocam.
Allah muhafaza, Allah muhafaza. Düşman götür.
Benim meşalem yok kanka.
Ya geleceğim geyiğinize sokayım.
Karanlık.
Ben öldüreyim onu. Dur.
Ben karanlıkta koşuyorum ya.
Ananın... Oğlum ben öleceğim şimdi ha. Evet. Bana bir craftlayamıyoruz.
Abi şu manzarada baksana şu manzaraya. Eh be. Dalgalar
Dalga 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 dalgalanıyor.
gibi. Abi ilk bölüm böyle yaptık. Nedir ne değildir bakmış olduk. Buradan devam edeceğiz. Şimdilik teşekkür ediyoruz herkese.